Tarihin akışına yön verecek bir hanedan olan Selçuklu Devleti'nin nasıl ortaya çıktığını hiç merak ettiniz mi? Hikaye, 10. yüzyılda Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında başlıyor. Burada bir grup Türk boyu, Selçuk Bey adında karizmatik bir liderin önderliğinde birleşmişti. Selçuklular, binicilik ve okçuluk becerileriyle tanınan göçebe savaşçılardı. Daha yeşil meralar ve daha istikrarlı bir yaşam tarzı arayışı içinde İran'ın verimli topraklarına göç ettiler. O zamanlar İran muazzam bir zenginlik ve kültür ülkesiydi ama aynı zamanda kargaşa içindeydi. Selçuklular fırsatı gördü ve değerlendirdi. Selçuklu İmparatorluğu'nun doğuşunu simgeleyen saltanatlarını kurdular. Bu saltanat sadece iktidar değil, aynı zamanda kendi Türk kültürünün ve İslam inancının yayılmasıyla da ilgiliydi. Selçuk Bey ve halefleri gibi önemli şahsiyetler bu imparatorluğun sağlamlaşmasında ve genişlemesinde çok önemli bir rol oynadılar. Orta Asya bozkırlarından doğan bir hanedan artık dünya sahnesinde kalıcı bir iz bırakmaya hazırdı. Bir imparatorluk gücünün zirvesine ulaştığında ne olur? Selçuklu İmparatorluğu. Altın Çağı'nda bu soruya aydınlatıcı bir cevap veriyor. 11. yüzyılda bu imparatorluk topraklarını ve nüfuzunu genişleterek bir refah ışığı ve askeri gücün güç merkezi haline geldi. Bu, Selçukluların sadece fatih değil, aynı zamanda bir medeniyetin mimarları olduğu bir genişleme ve refah dönemiydi. 1071 yılındaki Malazgirt Muharebesi önemli bir dönüm noktası oldu. Sultan Alp Arslan önderliğindeki Selçuklular Bizans'a büyük bir darbe indirdi. Bu zafer, Küçük Asya'nın kapılarını açarak Selçukluların egemenlik alanlarını daha da genişletmelerine yol açtı. Ancak Selçukluların hırsları askeri fetihlerle sınırlı değildi. 1085'te Kudüs'ü ele geçirdiler ve bu da zamanın dini ortamındaki önemlerine işaret ediyordu. Bu sadece siyasi bir zafer değil, aynı zamanda bölgedeki nüfuzlarını daha da güçlendiren manevi bir zaferdi. Ancak Altın Çağ yalnızca savaşlar ve bölgesel genişlemeyle ilgili değildi. Sultan Alp Arslan ve oğlu Melikşah'ın hükümdarlığı döneminde Selçuklu İmparatorluğu kültürel açıdan da gelişti. Sanatın, bilimin ve felsefenin hamileriydiler ve dünyanın dört bir yanından bilim adamlarını mahkemelerine çekiyorlardı. Ulu camilerden karmaşık kervansaraylara kadar mimari başarıları sadece taş ve tuğladan yapılmış yapılar değil, aynı zamanda Selçuklu estetiğinin ve kamu refahına olan bağlılıklarının somutlaşmış örnekleriydi. Altın çağlarını yaşayan Selçuklular sadece fatih değil, aynı zamanda sanatın ve kültürün hamileriydi. Bir imparatorluğun gücünün sadece sınırlarının genişliğiyle ölçülmediğini, aynı zamanda kültürünün canlılığı ve halkının refahıyla da ölçüldüğünü anladılar.
Onlar kalıcı bir miras, altın çağlarının kanıtı olan bir medeniyetin kurucularıydı. Bütün imparatorluklar kaçınılmaz olanla yüzleşmelidir. Gerileme ve dağılma, Selçukluların başına bu kader nasıl geldi? Bir zamanlar güç ve gelişmişliğin simgesi olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu kendi başarısının ağırlığı altında çökmeye başladı. Selçuklu şehzadeleri arasındaki iktidar mücadeleleri gibi iç çekişmeler de imparatorluğu içeriden zayıflattı. Kontrol için sürekli çekişme imparatorluğun birliğini parçaladı ve onu dış tehditlere karşı savunmasız hale getirdi. Ve tehditler çok büyüktü. Batıdan Haçlılar, doğudan ise Harezm İmparatorluğu. Selçuklulara baskı yaparak kaynaklarını daha da zorladı. Ancak son darbeyi vuran 13. yüzyıldaki Moğol istilası oldu. Bir zamanların kudretli Selçuklu Sultanlığı, her biri hayatta kalma mücadelesi veren daha küçük, bağımsız devletlere bölündü. Selçuklu İmparatorluğu tarihe karışsa da etkisi devam etti ve Orta Doğu'nun ve ötesinin gidişatını şekillendirdi. Etkilerinin yankısı bugün bile modern dünyanın kalp atışlarında duyulabiliyor. Selçuklu İmparatorluğu dünyada nasıl bir kalıcı iz bıraktı? Sorabilirsin. Selçukluların mirası sadece tarih kitaplarında değil, dokundukları toplumların dokusunda da mevcut. Mimari üzerindeki etkileri hala belirgindir. Pek çok yapı, ihtişamlarının sessiz kanıtıdır. Selçuklular, Fars dilinin ve kültürünün savunucularıydı. Onun hayatta kalmasını ve yayılmasını sağladılar. Üstelik Selçuklular, muhteşem Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atmış, ona zengin bir kültürel ve siyasi miras bırakmıştı. Etkileri saltanatlarının çok ötesine geçerek tarihin gidişatını şekillendirdi ve dünyada silinmez bir iz bıraktı. Selçuklular gitmiş olabilir ama onların mirası tarihin kayıtlarına ve medeniyetlerin kalbine kazınarak yaşamaya devam ediyor.